Bizim mahalle aşağıki mahalle, sizin mahalle yukarıki mahalle. Bizim mahalle gogocu mahalle, sizin mahalle yapıştır mahalle. Hadi gidelim karakola merkeze, hadi gidelim karakola merkeze. Canım istiyor her gece her gece, canım istiyor her gece her gece. Usta piriva, naştı tovala, o kardukanama naştı piriva. Usta piriva, naştı tovala, o kardukanama naştı piriva. Tavşan kovaladım tepeden tepeden, akşama içeceğim şişeden şişeden.
Ablacığım yemek yaptım dolapta, ısıtıp yersiniz bir güzel.
Tamam ablacığım. Tamam ablacığım. Tamam hadi Allah'a emanet ol.
Ah ben sakın gitmeyin be. Ah yok ben gitmeyin.
Abla git. Abla git. Git abla.
Aklım sizde kalacak be, gitmeyin ben.
Git ablacığım. Ne olursun. Bak en yakın arkadaşın annesi yok. Yazık kıza. Biz zaten gündüzleri biz zaten gündüzleri evdeyiz.
Olmaz ocak tüp tehlikeli. Sakın ben gitmeyin gitmeyin.
Aha, abla! Abla! Delirtme insanı. Tamam. Gidiyorsun şimdi.
O zaman siz de benimle gelin.
Oldu. Kınaya şey yapamam ben. Kınaya gelemem. Hayır. Kınaya erkekler şey yapmaz, girmezler.
Aklım sizde kalacak diyorum sana be.
Kalma, <laughs> kalmaz aklım bizde. Aklım bizde kalmasın. Biz zaten gündüzleri...
Sakın ben gitmeyeyim haydi.
Abla sakin ol. Kendine gel. Gideceğin yer şurası.
Gitmiyorum be.
Gideceğin yer şurası. Gideceğin yer şurası. Git arkadaşınla kal bu gece. Biz geçmediğin parasını alırız.
O zaman ısıtmadan yiyin yemeği.
Tamam. Hadi iyi ki bir kere yaktık ya mutfağa biz çıktı. Al bir de şeye onlara.
İyi hadi Allah'a emanet olun.
Tamam hadi. Hadi görüşürüz.
Tamam hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet git. Git. Ay. Gitmiyor be. Fırat. Ablam yemek yapmış. <laughs> Yemeğe bak. Makarna yapmış.
Fırat! Allah. Bu ne be? Bu ne ya?
Abla, dolaba yemek yaptım koydum, güzel ısıtıp yiyin, geç yatmayın, tamam mı anne?
Allah.
Sakın geç yatmayın.
Manyağa bak. Ay kız kafayı yedi. Kız kafayı yedi. Fırat! Fırat! Gel ulan.
Geldim abi.
Gördün mü? Ablam ses kaydı bırakmış.
Ne?
Evet. Otur.
Ablam delirdi.
Delirdi ki ne delirdi. Yemeğine bak. Yemek yaptım diyor, makarna. Geç otur.
Bak abi.
Evet. Yaptığı yemek makarna.
Hiç yoktan iyidir, ne yapacağım?
Hmm. Ablam. Ama açım Allah. Öldüm. Açlıktan öldüm çünkü.
Aynen. Abi.
Hı.
Hı. Ablam nereye gitti sahiden?
Kına gecesine. Bir şey vardı ya arkadaşı. Adını hatırlamıyorum şimdi.
Aysel abla mı?
<laughs> Ne Aysel abla.
Ha.
Aysel ablanın da o şeyine kınasına gitti. Orada kalacakmış. Annesi yok ya Aysel ablanın. Yanımda kalır mısın demedi demiş.
Önce dolayısıyla tamam dedi.
Dolayısıyla tam dedi ama gitmiyordu az daha.
Yine bizim için değil mi?
Evet. Yemek yaptım diyor. Yemek makarna. Ben de yapardım onu.
Allah!
Ne oluyor be?
Ben sesten korkmadım da sen, senden korktum.
Sesten korktum ben de. Bir de sitede oturuyoruz.
Ne? Bunu yap, yapılmayacak yani.
Site güvenliğini arayacağım.
Abi. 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 Abi kalk.
Abi.
Ne var?
Kalk kalk.
Ne var?
Sesler geliyor, kapı sesleri geliyor, kalk.
Ya saçmalama Fırat benim siz.
Kalk.
Allah!
Dedim ki.
O neydi be? Evi kıracak başımıza. Allah! Gel benimle. Allah! Nereden geliyordu ses? Tepsi. Dur. Gel. Sakin ol. Ben şey yaparım.
Bir dakika ben arkanı geçeyim önden sen git.
Sen niye arkaya geçiyorsun? Tamam ben hallederim.
Önden, önden büyükler geçer.
Evet.
Ay dikkatli ol abi. Ay korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
Allah! Allah!
Sessiz ol! Yapma! Yapma! Böyle şeyler yapma! Sessiz ol. Ablam dedi gitmeyin dedi. Ablam dedi gitmeyin dedi. Gitmeyin dedi.
Peki bizim bağırsaklarımız olursa?
Sus. Sessiz ol.
Bazı şeyler.
Sessiz ol sen. Sessiz ol sen.
Ben kapıyı açacağım, sen vuracaksın.
Hayır. Sessiz olacaksın sen. Telefonun nerede?
Başımı düzelteyim bari.
Saçını niye düzeltiyorsun? Aslında senin kafanı parçalamam lazım.
Tamam tamam.
Salak.
Abi çok korkuyorum ben.
Sessiz ol. Sessiz oluyorsun.
Doğru diyorsun.
Şimdi bekle. Bekle.
Arada galiba.
Yavaşça çıkıyoruz. Sus sen. Sen sus, karışma. Arkamda dur. Arkamda dur. Sen çok öte. Sen, sen geç öne. Neyse tamam sen arkamda.
Önden abiler geçer canım.
Tamam sen arkamda dur. Allah! Bizim odaya girdi. Bizim odaya girdi. Sen yardım et ya Rabbel Alemin.
Ay! Ne vuruyorsun eşşoğlu?
Allah! Allah! Allah!
Allah!
Allah!
Allah'ım kırdım küreğimi.
Ah!
Abla!
Abla!
Ay! Hayvan küreğimi kırdın.
Ay!
Aa omzum.
Ah! Kendi evini mi soyuyorsun?
Ne soyması gerizekalı. Kına bitti aklım sizde kaldı geri geldim. Ay gelmez olaydım.
Niye hırsız gibi giriyorsun ablacığım eve?
Hayvan! Uyuyorsanız uyanmayın diye mal. Ay gitti omzum.
Abla niye Hırsız gibi giriyor eve.
Uyanmayın diye, uykunuzu bölmeyin diye.
Ay.
Uykumuzu bölmedin.
Hayvan ne saldırıyorsun?
Uykumuzu bölmedin. De ben hala niye hırsız gibi girdiğini anlamış durumda değilim.
Ay gitti omzum. Eline tepsiyle indirdi kafama.
Ne bileyim, bunu bırakmıştık ortada.
Ay gitti o.
Aferin lan sana aslanım benim. Biz roman olsak acaba nasıl olurdu? Herhalde ben tam olurdum.
Ne konuşuyor kendi kendine?
Hiç. Roman olsak nasıl olurdu onu düşünüyorum.
Tam rezalet olurduk.
Ama çok eğlenceli olurdu, düşünsene. Biz romanız. Sen beni ne kadar güzel yaratmışsın ya Rabbi.
Ne yaparsın ulan?
Sana ben ne kadar şükretsem azdır. Allah'ıma şükür ederim ki beni bu kadar güzel yarattığı için. Beni ne kadar güzel yaratmış ya Rabbi.
Sipali var mı?
Yok be, ne sipalisi? Bilmez misin kuruşum yoktur. Abi kalkıp gidip meteliğe böyle kurşunlar sıkar. Sen bilmez misin? Bakkalda kesti veresiyeyi ben ne zıkkımlanacağız diye düşünürken sen bir de para istersin ha.
Evet, para istedi bey.
Hiç utanmaz mısın? Sen bilmez misin ki abinde para yoktur. E artıkın aynalara bakmaya vurdum kendimi be.
Evet köpek.
Köpek abide hiç utanmadan.
Evet. Evet.
Tüh, yazıklar olsun sana.
Köpek suratlı.
Köpek suratlı bu hakarettir işte. Benim güzel suratıma nasıl köpek dersisin? Ben seni harcamaz mıyım be Allah'ım? Defol ulan üzerimden. Dur kalkacağım. Aaaa! Kalktı gitti diye popomdan ısırdı. Gel ulan buraya. Bismillah. Ne olur ulan? Eli kafamıza yıkacak. Ne var be?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne oldu be?
Ben yan... Biriniz konuşun da ben ona cevap vereyim.
Sen karışma ulan. Söyle. Ne var?
Ben yan, yan villadan İbrahim.
Evet.
Sabaha kadar sizin yüzünüzden uyuyamadık. Niye son ses kardeşim siz müzik dinliyorsunuz ya? Ahır mı burası?
Bir müzik keyfi vardır, orada mı karışacaksınız ulan?
Karışmayla alakası yok kardeşim. Burası site site.
E olabilir.
Burası site. Çingene mahallesi değil burası. Kendinize gelin.
Çingene sesi ulan. Biz Rumanız. Ben hakiki Rumanım. Seni parçalarım ha.
Ahlaksız, saygısız.
Beni delirtme.
Görüyor musun? Şu ekmeklere bak. Bu ekmek... Kardeşim siz nasıl bir, bir şeye sahipsiniz ya? Ben anlayamadım ya.
E, ekmeğime laf eder.
Ekmekler buraya asılır mı ya?
Ekmeği bize de edersin be.
Ulan. Ekmeğe laf etme. Zaten çarpıksın. Allah seni daha beter çarpacak.
Benim ekmeğe sözüm yok. Çarpık da sensin. Karamarsın.
Aa!
Sen, sen bir şuna bak.
Bana artık ne diyorlar?
Şuna bak. Kim bilir. Bir dakika dur.
Gel ulan buraya.
Kim bilir kaç haftalık kardeşim.
Abi ısır tepesini ısır. Tepesini ısır tepesini. Isır tepesini.
Aa!
Ne şey yapacağım?
Sizi polise şikayet edeceğim.
Ay.
Sizi polise vereceğim. Devletime şikayet edeceğim.
Yürü lan yürü.
Dur tepesi.
Bana bak. Şerefsiz. Yürü lan. Hadi şerefsize bak be. Ha.
Bizim mahalle
Hesaplıyoruz biz de.
Aç ulan müziği davet edildi.
aşağı mahalle, sizin mahalle yukarı mahalle, bizim mahalle gogocu mahalle, sizin mahalle.
Açalım. Alo. Teyze. Sen de yeni burada neler çeker bilir misin abisinden? Beni burada neler yapar, döver, kızar beni, beni rencide eder, beni, beni çok kötü yapar. Beni çok kötü yapar, buralara ben onu çok gıcık kaptım. Beni çok kötü yapar, çok kızar bana ben. Aha. Hadi görüşürüz teyzem.
Ne yaparsın canım?
Teyzemle konuşuyordum abiciğim ben.
Yaklaş abicime şuraya gel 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 yaklaş yaklaş abi. Beni hakikaten millete ne kadar iyi bir abi olduğumu anlatacak kadar çok mu seversin lan?
Evet abi.
Çok seversin. Çünkü ben de seni çok severim yarık kafa.
Ne yarayı be?
Aha şimdi kafanı yaracağım ya.
Ay!
Şerefsiz! Ulan ne çektiririm sana?
Ay!
Köpeğe bak.
Bir sana çektiririm artık çektirmek nasıldır görürsün ulan sen.
Ay aman! Ay!
Sana çektiririm ha.
Ay ay!
Alır artık budur çektirmek.
Ay ay ay!
Geç ulan.
Geç be sana.
Ay!
Şimdi ne çektireceğimi asıl şimdi görürsün.
Ay! Allah!
Geç ulan.
Allah!
Gel ırzı kırık köpek. Demek ki bütün akrabalara sen beni rezil yapardın ha. Ben sana kötü davranırım. Ha, olduğumu istersin. Beni ırzı kırık şerefsiz, haysiyetsiz şupar. Eh, ben seni döver miydim ki? Bu zamana kadar dövmezdim ama artık döveceğim ulan köpek.
Ay şarkı!
Seni, seni bitti. Allah. Allah'ım.
Sıra be.
Hiç.
Allah!
Allah! Çal be kırnatacı sabahlar olmasın.
Kupur!
Haydi!
Haydi!
Abart! Abart! A abart!
Altmış!
Yetmiş!
Seksen!
Seksen! Doksan!
Yüz!
Yüz! Havada yüz! E, karada yüz! Oh!
Yüz!
Oh, oh.
Oh oh!
Güzelim Allah, severim Allah billah.
Harbiden öyle olurdu.
Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum
Sana bile beterini yaparım da bakma yapmıyorum işte.
Ne diyorsun oğlum?
Tamam be manyak. <laughs> Sen de hiç şakadan anlamıyorsun. Televizyon izleyelim.
Ben ben ben, ben çok sıkıldım.